Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün Minecraft Hunger Games bölüm 6 7'yi çekiyorum. Yanımda kimse yok. Bugünkü konumuz videolar. Ya konu değil kısaca yani. Siz şey demişsiniz arkadaşlar, videolar niye kısa bir sürede geliyor diyorsunuz. Arkadaşlar Google'da upload hızı çıktı. Bu yüzden Opera'da artık yapıyorum upload'ı. Genellikle yapıyorum zaten. Google'da upload hızı filan yavaşladı yani, aksadı. Garip garip şeyler oldu. Opera'dan ilgisi yok da sınavlar yüzünden de video çekemiyorum yani arkadaşlar. O da var. Bu bayağı güzel şey çıktı ha. Yani o sınavlar da var. Sınavlar da çok kötü. Evet, şu salağı öldürürsek. Oo, ne yaptı o ya? O fena garip bir şey yaptı orada ya. Ben onu keserdim de normalde o bayağı garip, fena daldı o ya. Gel. Evet. Kestik. Şimdi çok güzel armorlarımız var. Zaten demir set olduk hemen. Çok iyiyiz. Evet. Şu an çok iyi durumdayız. İnşallah yeneriz diyorum. Bu arada iyi ki altın elmayı yemişim. Çünkü adam canım azken dalabilirdi. Tamam. Şu an hakikaten çok iyi durumdayım. Çok iyi gidiyorum. Zaten almama <laughs> gerek yok. Çünkü setim. Şu an görüyorsunuz setim. Hemen set topladık. Çok güzel. Yemek toplamaya gerek yok. Şu küçük doyuranları attım. Bir yay ve ok çıksaydı. Ok varmış birazcık. Yay çıksaydı güzel olurdu. Hadi altın elma, hayır ya. Ha, yay çıktı. Süper. Biraz adamı oklarız. Sonra kaçarız diyorum. Evet, şimdi. Bu nasıl kasıyor ya? Evet. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü elin sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakmayı unutmayın.